Hah? Hmm. Nereye bakıyorsunuz? Öyle kaçmamız hmm. lazım. Kızgın istiri diye peşimizde. <laughs> gitti. Ne? <Ha>? Ne gitti? <laughs> Aylardır okumak <laughs> için beklediğim kitap. Az önce hiç bilmediğim bir akıntıya Gitti. Mm? Bu, küçük balığın maceraları mı? <gülme> <SCIPs metric> Sonunda geldi mi? Evet. Da, nasıl olur Tuti? Hmm. Senden sonra kitabı okumak için ödünç isteyecektim. Neden kaçırdın kitabı yüzgecinden? Neden mi? <gülme> Az bana çarptığın için olabilir ha? mi Çupa? Aa, ben mi hmm. sebep oldum? Hmm. Çok özür dilerim Tuti. Hah, Hah, şimdi ah. tartışmana sırası değil. Hah, <gülme> kitabın hangi akıntıya kapıldığını biliyorum. Ha? Hangi akıntı nereye gidiyor? Ha? şey. Ee, derinliklerine gidiyor. Ha? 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 Hadi ha? o zaman gidelim. Hadi. Ha? Ha? Ha! Ha? Ha! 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 gibi gemi olmalı. Oy. Ha? ha? Balık canına, bu gemi ceneviz gemisi. Aa! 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 Ha? Hamsi meydanındaki geminin diğer yarısı. Hı -hı. Ha? Aa! Git Geminin içine bakalım. Burada bir yerde olmalı. Ha, Bakın burada bir delik var. Aa! Ne var aşağıda <laughs> acaba? Hah? Ne? <laughs> Gidip bakalım. Hah? Hmm. Ha? Ha? İşte kitabım ha? burada. Hah? Ha. Hmm. <laughs> Sonunda bulduk. <laughs> Bu çok kolay oldu. Kitabım.

<laughs> Bu da hoşuna gitmemiş. Çupa hatalı olabilir. Onun adına özür dilerim. Ama sen de biraz hoşgörülü olabilirdin öyle değil mi? <laughs> Hem şu yaptığına bir bak. Kitabım sandığın içinde kaldı. Aylardır beklediğim kitabım. Küçük balığın maceraları. <laughs> <laughs> Sandığın anahtarını bulmalıyız. Uh -huh. Herkes geminin bir yerine baksın. Hı. Hı. Tamam. Hay. Merhaba. Ha. Sonunda barıştık galiba. Um. Hay ha. tamam ay tamam kızma. <gülheit> <Ha. gül beloved> Anahtarlarla dolu bir oda. Ha. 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 Demek buldunuz. Ha. Ha. Bilmiyorum ama Kaptan Odası'nın anahtarlarını buldum. Ha? Hamsi Meydanı'nda yüzyıllardır duran Kaptan Odası'nın anahtarı mı? Ha? Ha? Bilmiyorum Babu. Derin göreceğiz. Bence bunlardan biri de sandığın anahtarı ha, olmalı. Ne diyelim öyleyse. Bu değil. Bu da değil.